Ağzına şunu ha.
Vay hayvan vay.
Çek çek. Çek çek.
Nasıl ama?
Çek çek.
İyi.
İyi misin?
He.
Nereden geldin sen?
He?
Nereden geldin?
Ha vermiyor.
Kim?
Vermiyorlar lan. Cin cin.
Allah aşkına. Cin.
Ama küt geldi. Küt geldi.
Kürt. Cingen.
Küt küt.
Kürt diyor sana, Kürt diyor.
Ona vermiyor lan. Vermiyor, vermiyor.
Neyi vermiyor?
Ona ona şu şu adamına ona geldi adamına verdi, verdi.
Cingen mi Kürt mü? Bir, bir saniye. Bu cingen mi Kürt mü?
Şu adam adam ben dedim emedi, ne ne emedi, ne emedi.
Kim?
Şu şu eli küt küt.
Bu. Kürt.
Ha.
Ama o cingen?
Ha. Ben de sana adam yok dedi. Şöyle diyor. Ama dünya adam kütten. Ona gel. Vermiyor lan. Adamına vermiyor, vermiyor. Ona vermiyor.
Oğlum içine gireceksin lan. Uzak dur, uzak.
<laughs>
Bilo. Bilo çek. Bilo.
Oğlum içine.
Aa bu ne bu ne şu ne?
Merhaba.
Gel bakayım gel. Gel.
Merhaba.
Sen de git biraz git işte.
Evet.
Göster bakayım bir. Bak bir bak bak bak. Bu ne lan şu ne? Şş, al al vik vik. Vik.
Evet git.
Vik vik.
Al.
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 Al. Al şu eve eve sok. Onu kütüphane dinle.
Tamam barışak tamam barışak barış tamam tamam. Barıştık tamam.
Ver, vermiyor lan. Onu adamı vermiyor lan.
Tamam vermez vermez.
Hı? Hı?